Şehirde her şey çok normal ilerliyordu. Çocuklar oyun oynuyordu. Kerem komiser yerinde, zengin işinde, fakir evindeydi. Herkes kendi işiyle meşguldü. Ama sonradan bir şey oldu ve o geldi. Kara büyücü. Tekrardan bu şehre musallat olmuştu. Ve bir binanın başına çıkıp herkesi izliyordu. Ondan sonra aklına bir şey geldi. Hemen hemen o büyüyü yapacaktı. Şehirde her şey tersine dönsün. Büyü yapmıştı. Kara büyücü çok mutluydu ve şehirde her şey tersine dönüyordu. Bakalım sonra ne olacaktı? Ve büyüyü yaptı, kaçmaya hazırlanıyordu. Böyle büyü yaparım size, ben gidiyorum. Kötü büyücü kaçmıştı. Bakalım şimdi şehirde ne olacaktı? Kim ne olmuştu? Şehirde her şey tersine döndü demişti. Şirek öğretmen olmuştu. Zengin, fakir, Kerem komiser ise öğrencilerdi. Bebek polis ise babasının yerine emniyet müdürü olmuştu. Rüzgar dilenci olmuştu.
Allah rızası için bana paya verin.
Arda ise çok ama çok kaslı olmuştu. Artık o bir fitnessçiydi.
Bastım amino asidi taş gibiyim.
Bundan sonra şehirde neler olacaktı?
Ulan ne kadar kaslı oldum, şuna baksana ya, şuna baksana. Ulan şimdi ben herkesi döveyim var ya, herkesin ağzını burnunu kırayım ben. Haydi gideyim bakayım ben buradan bir. Ulan önce kimi dövsem acaba ya? Aha buldum. Rüzgar salağını döveceğim, Rüzgar'ı döveceğim. Neredeydi acaba o? O salak dileniyordu caminin orada. Gideyim bakayım oraya. Lan dilenci Rüzgar ne yapıyorsun lan burada eşek? Bak görmüyor mu beni, ben nasıl kaslı oldum böyle?
Ayda ne olmuş lan sana? Sen ne yaptın Ayda kendine? Hey maşallah hey. Ayda bana paya versene Allah rızası için ya. Ben çok fakir kaldım ya. Ne oldu bilmiyorum, bana paya ver Allah rızası için. Daha kimse paya vermedi bana.
Sana niye pay vereyim lan, ben seni buraya dövmeye geldim eşek. Kafanı kıracağım şimdi senin, gel bakayım buraya.
Ya Ayda vurma bana, dövme beni ya. Lütfen bana paya verme, tamam.
Benden kaçamazsın Rüzgar, gel lan buraya, senin kafanı kıracağım. Gel lan buraya Rüzgar, gel lan, kaçma, senin kafanı kıracağım. Gel oğlum buraya, kaçma lan, kaçma, gel buraya, kafanı kıracağım senin, gel.
Allah Allah ya. Ulan ben ne ara başkomiser oldum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. He? Ulan bu işin içinde bir iş var eminim ya. Sabah da ben babamı okula bıraktım. Ne alaka? O beni bırakıyordu her sabah. Ulan şu Ayda'yla Rüzgar'ın yanına gideyim bakayım. Neredeler acaba ya? Onlar ne yapıyor? Onların da başına bir şey gelmişse bu işin içinde bir iş var demektir.
Ayda yeter artık, kovalama beni ya, yeter ya, yeter, vurma artık, yeter, Allah'ım ya Rabbim yetti, bıktım, tamam yoruldum yoruldum, pes ediyorum ben, pes ediyorum.
Bana ne lan, pes edersen et, ben seni dövmeden bir yere gitmem burada oğlum, kafanı kıracağım senin.
Ya Ayda vallahi yeter, yoruldum diyorum sana, vurma vurma artık, vurma yeter ya.
He? Lan Ayda'ya ne olmuş? Rüzgar dilenci olmuş lan. Ayda Rüzgar'ı dövüyor. Ne yapıyorlar? Ayda Rüzgar ne yapıyorsunuz oğlum? Kavga etmeyin lan, kavga etmeyin. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Duyun lan yapıyorsun?
Bebek polis. Çekil ayak altından, senin ayağımın altına almayayım oğlum. Ben bu rüzgarı döveceğim döveceğim. Dilenip dilenip duruyor. Bizim sülaleyi rezil ediyor lan bu adam.
Ya bebek polis kurtar beni bundan ya. Sabahtan beri kovalıyor ya. Bir yorulmadı gitti eşeğe bak, görmüyor mu, hayvan gibi izbandut gibi olmuş zaten.
Lan oğlum siz salak mısınız lan? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Lan anlamadınız mı? Büyü bize büyü yapmış. Görmüyor musun sen dilenci olmuşsun. Sen de kaslı olmuşsun oğlum. Böyle şey olabilir mi lan?
Lan oğlum doğru diyorsun lan bebek polis. Ben bir anda böyle oldum. Hatta ben sabah babamı okula götürdüm oğlum. Çok saçma. O beni götürüyordu normalde.
Evet ulan evet. Ben de sabah babamı okula götürdüm lan. Çok saçma bu. Ne oldu acaba? Kim bize büyü yapmış olabilir? Büyü mü yaptılar acaba?
Ulan ben de sizleri akıllı sanıyordum var ya. Siz de şapşal çıktınız ha. Ulan ne yapacağız peki? Gidelim babamları okuldan alalım hadi bakalım.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Haydi gidelim bakalım oraya doğru.
Evet çocuklar, ben sizin yeni öğretmeniniz Şirek. Yeşil Şirek de diyebilirsiniz bana. Ama bana hoca demeyin, öğretmenim deyin, yoksa kafanızı kırarım, yerim sizi.
Tamam hocam tamam. Biz size Şirek hocam demeyiz. Öğretmenim deriz. Ha, anlaştık hocam anlaştık.
Ulan bak salağa bak, hala hocam diye bıraktım lan seni sınıfta, pis fakir.
Ulan fakir hep salaktın hala salaksın. Hocam bu fakir salaktı salak kalacak ya.
Hocam size bir şey diyeceğim. Bu işte bir terslik yok mu ya? Ulan sabah beni oğlum okula bıraktı. Ondan sonra o da benim yerime işe gitti. Lan fakir, zengin sizde de böyle olmadı mı?
Lan emmi o değil de benim karnım acıktı lan. Hadi buradan gidek de bir şırdan yiyek baba.
La ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun oğlum, salak saçma konuşma la, kafanı kıracağım la senin. Seni de bıraktım sınıfta.
Vallahi baba kafana göre. Bir daha bana böyle bir terbiyesizlik yap, namusuma vururum seni.
Lan alo sen harbi salaksın ha mal herif.
Susun lan susun, sessizlik olsun. Şimdi bir soru soracağım. Ulan nereden çaldı bu zil ya? Nereden çaldı? Hadi hepiniz çıkın dışarı.
Beyler kendinize gelin kendinize. Ulan ne halde olduğumuzu görmüyorsunuz mu? Biz ne ara öğrenci olduk oğlum?
Ulan Kerem komiser harbiden haklısın. Ben sabah uyandım. Rüzgar geldi. Hadi baba seni okula götüreceğim dedi. Beni okula götürdü. Sonra kendi dilenci kıyafeti giyip dilenmeye çıktı. Fakir sende nasıl oldu?
Zengin abi vallahi bende de öyle oldu. Arda geldi. Baba dedi seni okula götüreceğim dedi. Hemen götürdü okula. Anlamadım sonrasını. Bu işi çözmek lazım. Ne oldu lan bir anda böyle? Büyü mü yaptılar acaba? Ne oldu? Her şey tersine mi döndü şehirde yine ya? Yine Granny mi yaptı acaba? Ne oldu? Çok merak ediyorum çok. Kerem komiser buna bir çözüm bulmamız lazım. Ne yapacağız ya biz böyle? Ben öğrenci olamam. Ben o kadar çalıştım, büyüdüm, ettim ya. Ben tekrardan büyümek istemiyorum. <laughs> He? Granny, senin ne işin var burada? <laughs> Evet, ben Granny. Benim ne işim var burada? Söyleyeyim size. Bu büyüyü kimin yaptığını söyleyeceğim size. Granny, eğer sen yaptıysan seni mahvedeceğim, haberin olsun. Bu sefer o zindana atacağım seni, bir daha oradan çıkamayacaksın. Ya Kerem komiser, sence ben yapsam yanınıza gelir miyim? Söyler miyim kendi yaptığımı? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu büyüyü kara büyücü yaptı. Ben onu hiç sevmiyorum. Ondan geldim size söyledim. Ama bu büyüyü ben bozamıyorum ki. Bu büyüyü tek bozacak insan Hüsamettin. O da ortalıkta yok.
Ne? Kara büyücü mü yaptı? Nasıl? Ulan biz o kara büyücüyü haklamadık mı Kerem komiser? Ne ara geldi tekrardan şehre?
Evet, o kara büyücünün işini bitirmiştik. Allah'ım ya Rabbim lan, bunların derdi bizimle niye bitmiyor ya? Hep geliyorlar, hep geliyorlar. Bıktım artık, bıktım. Hüsamettin'in ne ilgisi var bununla Granny? Senin kafanı kırarım, oğlumu bu işe karıştırma. <laughs> Vallahi bilemiyorum fakir. O büyüyü sadece o bozabilir. Haydi benden bu kadar. Ben gidiyorum şimdi. O büyüyü çözün. Ondan sonra ben geleceğim, kötülük yapacağım sizlere. Haydi arkadaşlar, gidip şu Hüsamettin'i bulalım, çözelim şu işi. Arkadaşlar, Hüsamettin'in nerede olduğunu biliyorsanız bizlere söylemenizi istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Siz şimdiye kadar hep yanımızda oldunuz. Bu şehri kurtarırken hep sizin yardımınızla kurtardık. Siz olmadan biz bir hiçiz. Evet, videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Haydi şimdi gidip Hüsamettin'i bulalım.
Beni buraya kim hapsetti? Ulan kara büyücü, ulan kara büyücü, ulan kara büyücü, ulan kara büyücü, seni mahvedeceğim. Yine şehirdeki her şeyi tersine döndürdü. Beni de buraya hapsetti. Buradan kurtulmam lazım ama nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Ulan şu demir kapıyı da kıramadım. Yarım saattir deniyorum, kırılmıyor. He Arda, sen misin Arda?
Benim Hüsamettin, beni kurtarmaya geldim seni, geldim kardeşim, merak etme. Hüsamettin, Hüsamettin canım kardeşim. Ben kaya büyücüyü buldum, dövdüm, senin nerede olduğunu öğrendim. Sonra dedi ki bu büyüyü tek sen bozabilirmişsin. Ben de seni geldim buradan kurtarmaya.
Teşekkür ederim kardeşim, teşekkür ederim. İyi ki varsın ya. Ulan 5 saattir uğraşıyorum. Buradan kurtulamadım ben ya, kurtulamadım. Sen iyi ki varsın, beni kurtardın. Haydi gidelim şu şehri kurtaralım. Ulan hep sana ne olmuş böyle, hayvan gibi olmuşsun sen.
Aslında ben halimden memnunum da ama babam gitmiş öğrenci olmuş. Yapacak bir şey yok ya. Ben tek başıma ailemi geçindiremem. Ben daha ufağım aslında. Büyük gözüküyorum ama ufağım. Anlamadım gitti ya. Benim babamı kurtarmam lazım. Haydi gel gidelim.
Haydi kardeşim haydi gidelim, ben bu şehri kurtarayım bakayım.
Ulan çocuklar, aferin lan size, aferin ya. Ulan artık sırtımız yere gelmez. Siz aferin size, sizinle gurur duyuyoruz. Ama nasıl yaptınız bunu, nasıl başardınız? Hüsamettin'i nereden buldunuz, anlatın bakalım.
Kerem komiser, bizi sevenlerden bize mesaj geldi. Hüsamettin'in nerede olduğunu söylediler. Ben de gidip hemen kurtardım geldim. Hem kaya büyücüyü de dövdüm. Ama sonra kaçtı, kayboldu gitti bir anda. Onu da bir aya yakalayacağız inşallah.
Aferin size oğlum, aferin. İyi ki varsınız lan siz, iyi ki.
Gurur duyuyorum sizinle.
Herkes hazırsa büyü yapmaya başlıyorum tamam mı? Şehirdeki her şey eski haline dönsün. Gianna Fatto Beyne, Piritomani Kise. Tamam mı? Herkes kendine geldi mi?
Geldik Hüsamettin geldik. İyi ki varsın sen, iyi ki varsın, iyi ki kurtardın bizi be.
Aferin sana Hüsamettin, aferin. İyi ki kurtardın. Zengin, fakir. Ulan normalde bunların hocası Baldi'ydi ama Şirek'ti. Yoksa Baldi de Şirek'e mi dönüştü? Olabilir Kerem komiser, olabilir. Baldi Şirek'e dönüştüyse çok gülerim.
Vallahi Baldi Şirek olduysa ben de çok gülerim ha. <laughs> Ha? Lan duyuyorsunuz mu? Bu Baldi'nin sesi değil mi?
Ne oldu lan bana? Ne oldu lan böyle? Ne oldu? Lan kim gülüyor lan bana? Kim gülüyor? Lan siz mi gülüyorsunuz lan bana? Siz mi gülüyorsunuz? Sizin kafanızı kırarım he.
<laughs> Ulan Baldi Hoca, ulan Baldi Hoca. Çok komiksin ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. He, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.